Bakın bakalım kiminle beraberiz? Yusuf ve Salih Hocam'la beraberiz. Salih Hocam'la gerçi sabahtan beri Bolkar'ın ve pistlerin dumanını attırdık. Tarihlerimiz 31 Mart 2022'yi gösterirken saatlerde ortalama 12.30. Sabahın erken saatlerinde pistlerde çizgili haldeyken buz vardı ve çok keyifsizdi. Biz de bolkar yaptık. Sonra pistler yumuşayınca piste geçtik. Sonra işte böyle karıştırdık. Bir remix yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Ottoman teleferiğinin arka tarafından tekrardan Yalçın'a doğru devam edeceğiz. Hazır mıyız? Evet, hazırsak ben de şu klipsimi şöyle bağlayayım ki düştüğümüz zaman uzalım yerinden problem oluşturmasın diye. Hazırsak ne duruyorsunuz? Hadi helva yapın. Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Yusuf siyah takımıyla ve gri kaskıyla Yusuf. Evet, buraya bir set yapmışlar. Hop. Hop, hop. Ah, işte bu. İşte bu. Bahçe duvarından değil, Erciyes'in bolkarından açtım. Tırtıklı yollarından dolaştım. Tırtıklı yollarından dolaştım. Öptüm yarı, öptüm pisti. Öptüm karı, helalleştim. Öptüm karı, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Dey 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 dey. Dey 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 dey. Din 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 dan dara diralant. Dirararay ray. Arkamıza dönelim. Nerede ya? Evet. Geliyorlar, bekleyelim biraz. Hadi durmak yok. Bu kadar tembellik yeter. Erciyes Kayak Merkezi'nde tembellerin mekanı değil. İşte düzgün yere geldik de ekip geçebildim acaba?
Ekip geçebildi mi? Oo. Nerelere geldim senin elinden, güzel nerelere kaydım senin pistinden. Erciyes Kayak Merkezi'nde birazdan nereyi göstereceğim size? Karakulak ve sırf tesislerini göstereceğim. Tam da oraya bir yere geldik. Yo, indik zaten. Senden önce biz bindik. Salih hocamla indik. Hadi ekip. Devam. Devam. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Oo. Bayağı kötüymüş ya. Yapacak bir şey yok. Ah, burası güzelmiş. Burası güzelmiş. Aha, Salih hocam. Güzel. Güzel. Ve Yusuf. Ve Yusuf. Best of Yusuf. Salih hocam geliyor. Aşık oldum gülüm sana. Aşık oldum canım sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Vay baba, bayağı kötüymüş burası ya. Vallahi bayağı kötüymüş. Hadi Yusuf. Evet. Yusuf kadraja girdi. Yusuf kadraja girdi. Tekrar geri çıktı. İşte bu. İşte bu. Oo.
Evet.
Nasıl dik abi şimdi, nasıl gözüküyor?
He?
Fena fena.
Takipçilerim beni hem ekranları karşısında hem de gerçek hayatta bol karda takip ediyordu. Ah, bu nasıl bir set? Mahvolduk ya. Oo. Oh. Evet, yavaş yavaş düzelecek inşallah. Allah Allah. Lan deli olan, fazla hızlanma. Ay ben tüküreyim. Kesinlikle dinlenmem lazım, öldüm. Ah. Ah. Oh, bittim. Evet. Salih Hocam pisti tercih ediyor aşağıya. Bizse pes etmek yok. Hemen şu alttan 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 teleferiğin altına geçeceğiz. Geçeceğiz de. Ah, şimdi düzeldi. Oh. Evet. Yusuf arkada. Yusuf arkada. Az kaldı. Az kaldı ama biz de oh, az kalsın. Kötü gidiyorduk. Yusuf. Evet Yusuf. Nerede inelim? Şura çok güzel gibi. Ne diyorsun? Şuradan, şuradan, şuradan şöyle şeye doğru gidelim. Şu teleferin altından Hisarcık'a varalım. Öyle yapalım reis. Burası çok güzel gibi. Evet, burası güzel arkadaşlar. Burada artık buradan inebiliriz dostlar. Yusuf ve Yusuf. İşte bu.
Tıpkı denizin üstünde, tıpkı bulutun üstünde kayar gibi. İşte. Haydi gel bizimle kay. Erciyes'in. Evet. Ne setlerden açtık, ne bozuk yerlerden dolaştık. Sonunda da çok güzel yerde kaydık. Çok güzel yerde kaydık. Öptüm yarı, helalleştim. Öptüm yarı, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Aşık oldum gülüm sana. Acem şalı. Evet. Salih Hocam pistten yardırıp gidiyor. Benim bir hedefim var. Akdeniz Ordular. Evet. Evet, buradan hiç gelmemiştik. Böyle teleferikle gelirken burayı hesap ettim. O yüzden bu hesaptan yürüyüp gitmemiz lazım. Oh, ne yoruldum ama ya. Ne yoruldum. Yusuf gelebilecek mi acaba? Hemen şurası sol taraf zaten teleferi ve aşağıdaki divan alt tesisi görüyorsunuz dostlar. Aha. Düştüyse biraz zor çıkar ya, hayırlısı bakalım. Evet, geldiğimiz yerde dağın tepesinden, tepesinden, tepesinden aha da burası.
Düşünce momentumu kaybetmemek.
Aynen, aynen, aynen öyle. Evet, ben biraz daha şöyle ilerleyeyim.
Evet, yanılmıyorsam keven arkadaşlar. Özellikle karı tutması açısından değerli bir bitki. Dolayısıyla evet, coğrafyanın önemli bitkilerinden. Evet, Yusuf cebelleşiyor. Anlatmaya gerek yok. Yusuf'u kaderiyle baş başa bırakalım. Herkes kendi kaderini yaşar yarim. Dünyada son dakikaya kadar olsa bu dünya hepimize de yeter yarim. Öne fazla yüklendik. Dolayısıyla işte bu. İşte bu. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık gülle dolaştım. Evet. Aksiyon için ve sarmaşık güle dolaşmak için bizde kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.